Toplumun iki yüzü, eşcinsel ve saygı. İkinci bölüm. Dışlamak mı, yüzleşmek mi? Bugün toplumun en kirli alışkanlıklarından birini konuşuyoruz. Dışlamak. Bir insanı ötekileştirmek, onu toplumun dışına atmak kolaydır. Ama asıl zor olan kendi zihninle yüzleşmektir. Ve biz bugün soruyoruz. Toplum eşcinselleri dışlayarak kimi koruyor? Onları mı yoksa kendi bastırdığı korkularını mı? Çünkü ötekileştirmenin bir karanlığı vardır. Her toplumun kolay yolu vardır, farklı olanı dışlamak. Çünkü farklı olan o toplumun aynasıdır. Eşcinseller birçoğunun yüzleşmek istemediği gerçeği ortaya koyar. İnsan çeşitlidir, insan çok renklidir ve insan tek tip kalıplara sığmaz. Ama toplum kendi korkularını bastırmak için kolay olanı seçer, dışlar. Peki sonuç? Yalnızlaştıran çocuklar, susturulan gençler, dışarıya değil içine kapanan hayatlar. Dışlamak toplumu zehirler. Toplum eşcinselleri dışladığında aslında kendi damarına zehir enjekte ediyor. Çünkü dışlamak sadece dışlananı değil, dışlayanı da yok eder. Zihni daraltır, kalpleri kapatır ve özgürlüğü boğar. Ve dışlanan bireyler toplumun üretkenliğinden, kültüründen, sanatından çekilip alınır. Böylece toplum kendi renklerini yitirir, çölleşir. Bir bahçede sadece tek renk çiçek bırakılırsa o bahçe güzelliğini kaybeder. Toplumda öyle. Ve korkunun perdeleri vardır. Çünkü neden dışlıyoruz eşcinselleri? Çünkü korkuyoruz. Toplum da korkuyor. Çocuklarımız etkilenir diye korkuyor, aile yapısı bozulur diye korkuyor, gelenekler değişir diye korkuyor. Ama gerçek şu, dışlamakla değişim durdurulmaz, dışlamakla korkular da silinmez. Korku insanın yüzleşemediği gerçeğin adıdır. Ve toplum kendi gerçeğiyle yüzleşmeye korkuyor. Çünkü yüzleşmek güç ister. Dışlamak kolaydır, yüzleşmek zordur. Ama yüzleşmek iyileşmenin tek yoludur. Toplumun yüzleşmesi gerekiyor. İnsan çeşitlidir, aşk çeşitlidir ve hayat çeşitlidir. Ve bu çeşitlilik tehdit değil, güçtür. Yüzleşmek, farklılıkları tehdit olarak değil, zenginlik olarak görebilmektir. Dışlamak bir toplumun çöküşüdür. Yüzleşmek ise bir toplumun yeniden doğuşudur. Bugün açıkça söyledik. Eşcinselleri dışlamak aslında toplumun kendi mezarını kazmasıdır. Toplum iki seçenekle karşı karşıya. Ya dışlayarak kendi ruhunu zehirleyecek ya da yüzleşerek kendi özgürlüğünü bulacak. Ve biz buradan haykırıyoruz. Artık dışlamak yok. Artık yok saymak da yok. Artık yüzleşme zamanı. Çünkü toplum kendi çocuklarını dışlayarak değil, kendi çocuklarına sarılarak büyür. Ve biz bu yüzleşmeyi tarih kitaplarına yazdıracağız.